Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda önbellek yönetimini daha da geliştirmek için kullanılan iki önemli kavramı inceleyeceğiz. Biri AbsoluteExpiration, mutlak süre. Diğeri ise SlidingExpiration, kayan süre. Bu iki kavram önbellek yönetimini daha etkili hale getirmemize olanak tanır. Önceki videolarda bunların ne olduğuyla alakalı detaylı şekilde açıklamalar sağladım. İlk olarak arkadaşlar, Absolute Expiration'dan başlayabiliriz. Neydi? Tekrardan bir hatırlayalım. Ön bellekteki bir verinin belirli bir zaman sonra otomatik olarak geçersiz hale gelmesini sağlayan bir mekanizmaydı bu. Sürenin verilen ön belleğe eklenme anından itibaren sabit bir zaman aralığına bağlı olmasıydı. Hemen kodlarımızla buna bakalım. Public IActionResult set AbsoluteExpiration. Bu şekilde bir tanımlama yaptım. Şimdi arkadaşlar, buraya alt cache nokta set string olarak bunu belirtiyorum. Parantez açıyorum. Anahtar bizim kendi tarihimiz üzerinden gidelim. Tarih virgül değer virgül new memory cache entry options olarak bunu eklememiz gerekecek. Köşeli parantez, süslü parantezimizi açıyoruz. AbsoluteExpiration eşittir datetime nokta now nokta add hours diyorum. Buraya 1 ekledim. Örnek veri olarak 1 ekledim. Geldim, parantezi kapattım. Return view dedim. Şimdi arkadaşlar, burada ne yapmış oldum? Şimdi AbsoluteExpiration ile bir anahtar ve değer ekledim. Şimdi benim buradaki anahtarım tarih. Değerim ise değer olarak bunu yazdım buraya. Bu değer belirtilen süre sonrasında otomatik olarak ön bellekten kaldırılıyor. Benim burada ayarladığım süre 1 saat. Yani veri 1 saat sonra geçerliliğini yitirecek. Peki bizim SlidingExpiration yani kayan sürede nasıl oluyor? Hemen onu da göstereyim. Public IActionResult set SlidingExpiration. Bu şekilde bunu tanımladım. Şimdi arkadaşlar, şunu açıyorum böyle. Burada aynı şekilde direkt cache nokta set string metinsel olduğunu belirtiyorum. Burada tarih virgül değer bu şekilde virgül new memory cache entry options diyorum.
Parantezimi açıyorum. Parantezimi. SlidingExpiration eşittir timespan from <laughs> kedi kucağıma geldi de. From minute, bunu da 30 olarak ekliyorum. Şunu kapattım. Aynı şekilde return y. Şimdi burada ne yaptık? Burada ön bellekteki bir verinin son erişildiği andan itibaren 30 dakika boyunca geçerli olmasını sağladık. Her erişimimizde bu süremiz sıfırlanıyor ve belirlenen süre içerisinde yeni bir erişim olmazsa bu veri geçersiz hale geliyor. Sonuç olarak bu videoyla .NET Core'da AbsoluteExpiration ve SlidingExpiration kullanarak ön bellek yönetimini daha etkili bir şekilde nasıl gerçekleştirebileceğimizi öğrendik. Hangi senaryoda hangi seçeneği kullanmanız gerektiğini anlamak uygulamanızın ihtiyaçlarına bağlıdır. Bu iki yöntemi kullanarak ön bellekleme stratejinizi belirleyebilir ve uygulamanızın performansını arttırabilirsiniz.